Allah'ım nereye düştüm ben? Aha. Bir sopa buldum. Bu ne işe yarayacak? Yol kapalı. Buradan girmemiz gerek arkadaşlar. <clears throat> Zor gidiyorum. <clears throat> Oh. Tamam. Ha, burada bir adam var. Derdimizi konuşarak anlatabiliriz. Hey dostum, buradaysan demek ki senin idam günün. Bugün idam olman gerek. Hemen sana gideceğim odaya gösteriyorum ve o odaya git. Tamam abi. Şuraya da bir bakalım. Ne olur ne olmaz. Açtım, burada bir şey çıkmadı. Burayı açtım. Aha, vitamin çıktı arkadaşlar. Oh, kendime gel. Tamamdır. Tamam arkadaşlar. Yola devam. Şurada bir kulaklık var. Onu dinlemem gerek. Hey dostum, buradaysan idam günündür demektir. Seni Amerika'ya kaçırmışlar ve ilk görevini söylüyorum. Muhabiri öldür. Muhabiri öldürmezsen sana idam yapar. Ne? Tamam. Oh, gece görüş. Karanlık yerlerde kullanırız. Tamam arkadaşlar. Şurada bir şey var mı ya? Oha, silah çıktı. Vallahi billahi tillahi silah çıktı. Kafayı bırak silah. Al. Mermi var. Hemen ben bu mermiyi tak. Tamam arkadaşlar, mermiyi tak. Orada bir de muhabiri gördüm. Muhabir gel lan buraya. Arkadaşlar kovalamacı gerçekleşiyor. Koş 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 koş. Tamam, koş koş koş. Öldürdük muhabiri. Ayağımla ezeceğim muhabiri. Oh. Tamam. Burada bir muhabir buldum. Geri kulaklığa. Evet dostum, görevini tamamladın. İkinci görev için ikinci görev için sana gel gösterdiğim yere git. Tamam. Tamam arkadaşlar. Tabii o çok ha, orada bir deli var. Saklan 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 saklan. Saklan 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 saklan. Yürüyor.
Tamam. Şu karanlıkta sessiz durursanız sizi yakalayamıyorlar. Tamam. Geldik. Hey dostum. Ahbabım, ne yapıyorsun burada? Hiç, o boss'tan kaçmaya çalışıyoruz. Görevleri tamamla ve boss'tan kaç. Tamam abicim. Burada. Burada bir kart var. Kart. Kartı gir. Aha bizi buraya götürdü. Tamam arkadaşlar. Geldim. Gece görüşü takıyorum. Tamam. Herhalde enerji santralini çalıştırmamız gerek. Arkadaşlar. Şimdi space'e basarak hızlandır. Tamam. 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 Bas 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 bas. Elektrikler yanacak. Bas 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 bas. Gece görüşüm pili bitiyor. Pili bitiyor. Pili bitti. Kapkaranlık burası. Hah, elektrikleri açtım. Bir de pil buldum. Tamam, çıkarttım. Abi bir canavar geliyor. İmdat, kovalamaca. Silah işlemiyor. Tamam. Arkadaşlar. Eğil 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 eğil. Eğil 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 eğil. Geliyor geliyor. Püf. Tamam. Hallettim. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay.